NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu 30 yıldan uzun bir süredir evrenin en etkileyici görüntülerini bizlere sunuyor. Ancak son 10 yıldır teleskop Güneş sisteminin dış gezegenlerine odaklanarak bu dev gezegenlerdeki dramatik değişimleri ortaya koyuyor. NASA'nın Outer Planet Atmospheres Legacy, OPAL programı Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ün atmosferlerindeki uzun vadeli değişimleri incelemek için 10 yıldır benzersiz bir veri havuzu oluşturuyor ve şimdi bunları fotoğraf ve video eşliğinde paylaşıyor. OPAL programı her yıl dış gezegenlerin dünyaya en yakın konumlarında yüksek çözünürlüklü görüntüler elde ediyor. OPAL, dış gezegenlerin atmosferlerindeki uzun dönemli değişimleri ve mevsimsel olayları kayıt altına alarak bilim insanlarına bu dev gaz gezegenlerin dinamiklerini daha iyi anlama fırsatı veriyor. Hubble'ın mor ötesinden yakın kızılötesi ışığa kadar dalga boylarını görüntüleme yeteneği gezegenleri incelemeyi mümkün kılıyor. Hubble'ın OPAL programı kapsamında ekibin gerçekleştirdiği 10 yıllık keşifler ABD'de düzenlenen Amerikan Jeofizik Birliği'nin Aralık toplantısında sunulacak. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olmasının yanı sıra ünlü büyük kırmızı lekesiyle de dikkat çekiyor. Bu devasa kasırga dünyanın yaklaşık 3 katı büyüklüğünde ve teleskopun gözlemleri sayesinde şekil ve boyutundaki değişimler detaylıca takip ediliyor. Jüpiter'in eksen eğikliğinin yalnızca 3 derece olması atmosferdeki değişimlerin sınırlı kalmasına neden oluyor. Ancak Jüpiter'in Güneş etrafındaki yörüngesinin 12 yıl sürmesi Opal'ın neredeyse bir Jovian yılı boyunca mevsimleri gözlemlemesine olanak sağladı. Bu süre zarfında büyük kırmızı lekenin boyut ve şeklinin yanı sıra gaz devini saran bantlardaki diğer atmosferik olaylarda da kayda değer değişiklikler gözlendi. Satürn, Güneş etrafındaki dönüşünü 29 yılda tamamlıyor ve Jüpiter'e kıyasla daha belirgin mevsimsel değişimlere sahip. Hubble'ın gözlemleri gezegenin atmosferindeki renk değişimlerini ve bulut derinliklerini ortaya çıkardı. Hubble aynı zamanda Satürn'ün anlaşılması zor karanlık halkalarını da gözlemleyebilmiştir. İlk olarak 1980'lerde NASA'nın Voyager misyonu tarafından keşfedilen bu karanlık halkalar Satürn'ün etrafında yalnızca 2 ya da 3 tur atabiliyor. Hubble sayesinde gökbilimciler artık halkaların mevsimsel bir olgu olduğunu biliyorlar. Uranüs 98 derecelik eksen eğikliğiyle neredeyse yan yatmış bir şekilde Güneş etrafında dönen bir gezegen. 84 yıllık yörüngesi boyunca Hubble, gezegenin kuzey kutbunda artan parlaklık değişimlerini kaydetti. Bu değişimlerin Uranüs'ün 2028'de yaşayacağı yaz gün dönümüne doğru ilerlemesiyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Neptün'de ise 2018 yılında keşfedilen bir dev karanlık leke Opal verileriyle detaylıca takip edildi. Bu devasa fırtına gezegenin ekvatoruna doğru hareket ederken ortadan kayboldu. Daha yakın tarihli bir fırtına ise 2021 yılında gözlemlendi ve benzer bir şekilde yok oluşu kaydedildi. Hubble'ın Opal verilerini kullanan bilim insanları Neptün'ün bulutlarının davranışının bir şekilde 11 yıllık güneş döngüsüyle bağlantılı olduğunu keşfetti.